Altyazı <laughs> M.K. <laughs> Merhaba hoş bulduk Rusvan sarneyef hanım ben

ố c 음 r c h 거기엔 네 ama oldu, kasaya oldu, kasaya oldu. baş ucuna batka, han baş baş ucuna يا <applause> <applause> أنت التواب الرحيم يهدني وافقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة في القرآن العظيم وبحرمة من أرسلت ورحمة للعالمين عنا يا كريم عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم زينا بجنة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وعافنا من كل شرع الدنيا وعذاب الآخرة بقيمة القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مؤنسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى صراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وإلى النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما. بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. ya Rabbi okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı ebelâ bizzat kulesâ-i kâine iki cihan peygamberi olan Muhammed Mustafa sallallahu, sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhlarını okuduk hediye Sen kabul ve haberdar eyle ya Rabbi. Amin. Ayrıca bütün peygamberlerin, alimlerin, evliyaların, ulemaların, salihlerin ve ahirete geçmiş bütün Müslümanların da ruhlarını okuduk hediye eyledik. Ben kabul ve haberdar eyle ya Rabbi. Amin. Hatalarımızı, günahlarımızı, kusurlarımızı affeyle ya Rabbi. Amin. Ey kalplerimizi evrim çeviren Allah'ım kalplerimizi dinin üzerine sabit kıl. Allah'ım acizlikten, korkaklıktan, kabir azabından, hayatın ölüm ve fitnesinden sana sığınırız. Bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım fayda vermen ilimden, üpermeyen kalpten, doymayan nefisten ve icabet edilmeyen duadan sana sığınırız. Bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Bir ya Rabbi vefat eden merhumun kabrini cennet eyle. Amin. Peygamber Efendimiz sallallahu teala, aleyhi ve sellem mehkum şeyle. Kıyamet günü amel defterini sağ elinden alabilmeyi kendisine nasip eyle ya Rabbi. Amin. ya Rabbi haseten okumuş olduğumuz bu Kur'an'ı vefat eden merhumun ve burada bulunan bütün ölmüşlerin ruhlarına okuduk, hediyeledik. Sen kabul ve haberdar eyle ya Rabbi. Amin. Sübhane Rabbika Rabbil İzzeti amma yasifune ve selamun alel mursalin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha. <laughs> MBC